Merhaba sevgili arkadaşlar. İstek üzerine bir tane lineer cebir sorusu çözüyorum. Hatta soyut cebir sorusu bu galiba. Bakıyorum, evet, soyut cebir sorusu. Çok iyi hatırlamasam da hatırladığım kadarıyla hani isteyen arkadaşa buradan yardımcı olmuş olacağım. Umarım hani faydasını görürsünüz diyeyim. Şimdi diyor ki F bir cisim, E ise F'nin bir cisim genişlemesi ve U V eleman E olsun. Eğer U artı V F üzerinde cebirsel ise V'nin de FU üzerinde olacağını gösteriniz demiş. Şimdi şöyle diyelim. Şimdi U artı V F üzerinde diyeyim cebirsel ise FU artı V eşittir 0 olacak şekilde bir fx vardır ve bu fx de bir polinom, yani a0 a1x nokta nokta an x üzeri n eleman diyeyim. Fx polinomu diyeyim. Polinomu vardır diyeyim. Şimdi buradan ne yapabilirim? Gx'imizi fu artı x olarak alacak olursam a0 a1 u artı x böyle böyle gidersiniz. İşte an desem u artı x üzeri n olsun desem. Böyle bir gx aldım. Şimdi fu cismi diyorum. Fu cismi U'nun kuvvetlerinin diyeyim F üzerindeki lineer kombinasyonunu içeriyordu. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama üzerindeki her lineer kombinasyonunu içerdiğinden diyelim. Gx de haliyle elemandır diyorum. Fu x olur diyorum. Biraz kötü yazdım ama idare edin. Yani hızlı hızlı yazıyorum. Çok da hatırlamıyorum gerçekten. Ayrıca GV diyelim bir de. GV'mizde FU artı V eşittir 0 olduğundan diyelim. İspat bitti aslında. FU cismi cebirsel olur. Tabii ki bunu çözebilmek için biraz eski bilgilerime baktım. Bunu bu kadar iyi hatırlamam mümkün değil. Baktım ve hatırladığım kadarıyla bu şekilde bir çözüm yaptım. Umarım.